Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Oyun Pro'sun e, Oyun Pro'sunun Oyun Prosu H D'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün e, size bir e, uygulama tanıtacağım. Bu uygulamayı Android üzerinden, e, Android'in Google Play Market'inden indirdim e, ve direkt sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi bu uygulamanın amacını söyleyeyim. Bu uygulamanın amacı intro olsun, e, kapak resmi olsun, profil resmi olsun, bu gibi şeyleri yansıtıyor arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza e, girelim ve tanıtalım. Evet arkadaşlar, şunu e, önceden yapmıştım video denemesinde. Şimdi arkadaşlar burada çeşitli temalar var. Arka plan. Tema demeyelim de arka plan diyelim. Default, işte böyle farklı farklı gökkuşağı gibi, böyle isterseniz üç D temalar da var böyle. Seçelim bir tane arkadaşlar. Şunu seçtik değil mi arkadaşlar? Bunu seçtikten sonra şuraya gelip edit diyoruz. Edit'ten kanalımızın ismi Oyun Pros H D. Bunu yazdık değil mi? Arkadaşlar bunu yazdıktan sonra buna çeşitli e, mesela arabayı falan süslerseniz, modifiyelersiniz ya. Bu da e, şöyle bir şey. Yazı tipini, yazı rengini, e, yazının çeşitlerini, bunları değiştirebiliyorsunuz. Arkaya çevirin, öne çevirin, oraya çevirin, sağ, sol, her şey. Bütün aradığınız özellikler bu uygulamanın içinde bulunabilir. Ee, ve bulunabileceğini de e, kanıtını verebilirim arkadaşlar. Ee, buradan e, yazının rengini değiştirelim. Şuradan color diyelim ve yazının rengini değiştirelim. Gördüğünüz gibi değişiyor arkadaşlar. Kanıtlı. Ee, sonra burada da işte e, büyüklüğü selection. Ondan sonra burada dediğim gibi şurada ne yazıyordu? Yazı tipi herhalde. Evet, burada yazı tipini ayarlıyoruz. Ok diyelim. Değiştirelim tekrar herhalde. Şuradan seçelim bir tane. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, yazı tipi e, yazı tipi değişti.
Sonra buradan texture, texture'den e, fotoğraf falan filan. Onlara hiç girmeyelim biz. Burada da işte çevirebiliyoruz herhalde. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle e, bazı arkadaşlar şöyle falan şekil veriyor. Böyle falan yapıyorlar. Biz de yaptık şöyle. Ondan sonra burada Align, Spacing, Line Spacing, Stroke, Shadow, çeşitli çeşitli şeyler. Bunları hiç karışmayalım. Pardon. Bunlara hiç karışmayalım. Buradan da işte üstüne silgiyle falan bir şeyler yapabiliyoruz. Ee, bak yanlış yaptığımız yerleri şu şöyle şu şekilde yapabiliyoruz. Ee, sonra burada işte ne diyor? Stickers diyor. Bakalım neler varmış. İşte arkadaşlar burada basketbol topu, patlama efekti, mesaj, ampul falan filan. İşte bunlar var. Ee, bence gayet güzel bir özellik. İsteyenler e, şuraya e, buralara e, güzel bir şeyler koyabilir. Buradan da çıkalım. Burada da işte color var. Hmm, transparent var. Image size var. E, burada da kirp var, e, kırp var arkadaşlar. İşte büyük boyutunu falan ayarlıyoruz böyle. Ne kadar küçük, ne kadar büyük. İmaj dosyası from gallery, from camera. İşte burada da kayıt, yani son aşamalardan birisi e, kayıt etmek veya başka bir şeylere yarıyor. Buradan da herhalde kayıt falan ediyoruz arkadaşlar. E, burada bir dakika. Burada işte gölgelik ayarlıyoruz. Gölgelik rengi. Bakın gördüğünüz gibi farklı yapalım. Şöyle yapalım. Bakın gördüğünüz gibi hipnoz edici bir görüntüsü var şu an. Evet arkadaşlar, bugün de size bu uygulamayı tanıttım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.